Aslında çocuk sahibi olmanın mahiyetine yüklenen anlamın da zaman içerisinde değiştiğini görebiliyoruz. Ebeveynlik aslında geçmişe göre çok daha kompleks bir hal aldı diyebiliriz. Çocuklara daha iyi imkanlar sunabilmek adına ailelerin bugün daha fazla çalışmalıyım, işte çocuğuma daha iyi imkanlar sunabilmeliyim telaşına çok fazla kapıldıklarını görebiliyoruz. Ailelerde genelde terapilerde gözlemlediğimiz bir şey suçluluk duygusu oluyor. Aileler kendileriyle çocuklarını ne kadar çok özdeşleştirirlerse çocukları üzerinden o kadar çok hayallerine ulaşma çabasına giriyorlar.
Fark etmeden yüksek beklentilerin çocuklarımızı bizden uzaklaştırdığını görmemiz mümkün oluyor.
Sosyal medyada takip ettikleri fenomenlerin bir konuda uzman görüşü bildiren, işte görüşlerini paylaşan insanların anne babalara zarar verebildiğini görüyoruz. Zaman içerisinde her alana yansıyan değişiklikler olduğu gibi elbette ebeveyn çocuk ilişkilerine de bazı değişiklikler yansımıştır. Burada birçok faktörün aslında etkisi olduğunu görüyoruz. Özellikle aslında çocuk sahibi olmanın mahiyetine yüklenen anlamın da zaman içerisinde değiştiğini görebiliyoruz. Ya da bu konularda toplumsal olarak bazı kabullerin zaman içerisinde değiştiğinin de etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin eskiden evlenmemek, çocuk sahibi olmamak ya da işte herhangi geçerli bir sebep olmadan bir veya iki çocuk sahibi olmak bile toplumsal anlamda çok kabul edilebilir şeyler değildi. Bugün baktığımızda oysa ki ailelerin artık bu konularda çok daha planlı, çok daha bilinçli bir şekilde hareket ettiğini, bu toplumsal baskıların daha azaldığını, o yüzden de anne babaların, anne baba olacak kişilerin daha planlı bir şekilde hareket ettiklerini görüyoruz. Bu durum tabii daha az çocuk sahibi olmanın da etkisiyle, daha çok bu yönde bir yönelim olmasıyla da çocuklara verilen dikkatin, o odağın daha da çocuklar üzerinde yoğunlaşmasıyla burada ebeveyn çocuk ilişkisi üzerindeki etkilerin de farklılaşmasına sebep oluyor. Yani eskiden belki hani büyük ailelerde büyük çocukların küçük çocukları yetiştirdiği durumlar olabiliyorken, yaş farkları çok çocuk sahibi olduğu zaman ailelerin çok olabiliyorken, birbirlerini yetiştirebiliyorlarken o aile ortamı içerisinde ya da belki mahalle ortamı içerisinde çocukları yetiştirirken işte kardeşleri, ablaları, akrabaları, bugün artık daha az çocuk sahibi olan ailelerin şehirleşmenin de etkisiyle tabii ki Daha çekirdek aile modeli üzerinden, yapısı üzerinden bir ilerlemenin, yaşam biçiminin getirisiyle de birlikte anne babalar işte az çocuklar üzerinde, daha az çocuk sahibi oldukları için daha çok onlara odaklanıyor. Tabii bu durumda çocuklardan beklentiye girmenin de artışına sebep oluyor. Yani tabii ki ben işte bir çocuk, iki çocuk sahibi olursam çocuklarımla ilgili beklentilerim de daha çok o bir iki çocuğa odaklanmış oluyor. Bu birçok açıdan aslında etkisini görebiliyoruz. Yani bunun psikolojik açıdan çocuklardan anne babanın beklentisinin karşılanmasına dair bir boyutu olduğu gibi, tabii ki hem maddi imkanlarımın hem belki onlara ayıracağım sürenin de daha az çocuk üzerinde odaklanmasını sağlıyor ve bu da tabii ki ebeveyn çocuk ilişkisini çok daha farklı bir yere getiriyor. Şimdi bunu hem olumlu hem olumsuz taraflarıyla belki ele alabiliriz. Çünkü bu bir taraftan bize çok kulağa hoş gelebiliyor. Ne kadar ideal, artık işte çocuklara daha fazla maddi imkan sağlayabiliyoruz gibi düşünebiliyoruz. Ancak diğer taraftan çocuklardaki beklentiler arttığı zaman orada anne babaların kendi beklentileriyle çocuğun sahip olduğu yetenekler, çocuğun kendi kişisel özellikleri arasında bir ayrım yapmakta zorlandıklarını görebiliyoruz. Bu durumda tabii ki çocuğun kendini gerçekleştirerek büyümesinin önüne geçmiş olabiliyor. Yani burada baktığımız zaman aslında çocukla anne baba arasındaki o ilişki üzerinde değişen zamanlarla aslında farklı sosyolojik dinamiklerin etkisi olabileceğini söyledik. Tabii burada teknolojik bazı etkilerin de rol oynadığını söylememiz gerekiyor. Örneğin artık dijital çağda küçük yaştan itibaren çocuklarımızın her birinin elinde teknolojik aletler var. Orada işte farklı aileleri görüyorlar, farklı konuşma biçimlerini öğreniyorlar vesaire. Bunlar da tabii ki anneleriyle, babalarıyla olan ilişkilerini etkiliyor. Aynı şekilde anne babalar da eskiden belki kendi bilgi, tecrübe dağarcığıyla kendi çocuklarını yetiştirirken şimdi çok farklı kanallardan beslenerek çocuk yetiştirme üzerine aslında bir sürü farklı fikir sahibi olabiliyorlar ve bu edindikleri bilgilerle kendi çocuklarını yetiştirme noktasında daha farklı yollar izleyebiliyorlar. Ebeveynlik aslında geçmişe göre çok daha kompleks bir hal aldı diyebiliriz. Çünkü burada işte bu farklı kaynaklardan besleniyor olmanın anne babalık tutumları üzerinde farklı yansımalarının olduğunu biliyoruz. Bir de farklı anne babalık tutumlarının da artık yaygınlaştığını görüyoruz. Yani işte doğal ebeveynlik, bağlanma temelli ebeveynlik gibi farklı ebeveynlik yaklaşımlarının da kişilerin hani kendi tercihlerine göre farklı opsiyon aralıkları sunarak onlara farklı şekilde ebeveynlik becerileri kazandırdığını görebiliyoruz. Diğer taraftan aslında modern zamanların getirdiği bir sonuç olarak nasıl ki çocuklar üzerinde beklentilerin artmasıyla, onların daha iyi bir eğitim almasıyla ilgili ailelerin beklentilerinin artmasıyla onlara yaptığımız yatırımlar da artıyor. Bir taraftan hani o maddi yatırımların, manevi yatırımların artmış olması da çocuklar üzerinde bir baskı da oluşturabiliyor. Yani bu çocuklar üzerinde oluşturduğu baskının yanı sıra aslında aileler üzerinde de bu durum başka türlü bir baskı oluşturuyor. Çocuklara daha iyi imkanlar sunabilmek adına ailelerin bugün daha fazla çalışmalıyım, işte çocuğuma daha iyi imkanlar sunabilmeliyim telaşına çok fazla kapıldıklarını görebiliyoruz. Bu durumda tabii diğer taraftan maddi imkanları arttırırken ama bir taraftan da çocuklara ayrılan zamanı da azalttığı için ailelerde genelde terapilerde gözlemlediğimiz bir şey suçluluk duygusu oluyor. Yani bir taraftan onlar için çabalıyorlar ama bunu unutup işte çocuğumla çok ilgilenemiyorum, çocuğuma çok vakit ayıramıyorum gibi içsel anlamda kendi sıkıntılı bir şekilde algıladıklarını görüyoruz buradaki süreçlerin. Yani bu suçluluk duygusuyla çalışmak da ayrıca aileleri yoruyor. Tabii bir taraftan da yine bu suçluluk duygusunun yanı sıra madalyonun diğer tarafında da çocuklar üzerinde ben bu kadar çalışıyorum ama işte sen yeterince emek vermiyorsun gibi bir yansıması olabiliyor aileler tarafından gelen. Bu durumda tabii ailelerle çocukların ilişkisini gerebiliyor. Ebeveynliğin zaman içerisinde bir değişime uğradığından bahsettik. Ancak geçmişten günümüze kadar baktığımızda bazı ebeveynlik yaklaşımlarının, tutumlarının farklı coğrafyalarda, farklı zamanlarda sabit bir şekilde devam ettiğini de gözlemleyebiliyoruz. Bunlardan biri de aslında ailelerin, anne babaların kendi gerçekleştiremedikleri hedeflerinin, hayallerinin çocuk üzerinden ulaşma çabaları olduğunu görebiliyoruz. Aslında bununla ilgili literatürde de baktığımızda çok önemli işte psikolojiyle uğraşan kişilerin, Freud olsun, Jung olsun, farklı birçok kişinin bu konuyla ilgili çalışmaları var. Yine araştırmalara baktığımızda da araştırmaların sonucunda da benzer bulguları görebilmemiz mümkün. Bununla ilgili bilinen bir çalışma var. Hollanda'da Utrecht Üniversitesi'ndeki bir araştırmacı yaklaşık 75 civarında anne babaya ulaşıyor ve onların aslında Çocuklarıyla kendilerini ne kadar özdeşleştirdiğine ve onlar üzerinden hayallerine ulaşma derecelerine bakıyor. Yani aslında bulgu olarak da şu sonuca varıyorlar bu araştırmanın sonucunda. Aileler kendileriyle çocuklarını ne kadar çok özdeşleştirirlerse çocukları üzerinden o kadar çok hayallerine ulaşma çabasına giriyorlar. Yani biz çocuğumuzu bir nevi kendi uzantımız olarak görürsek o zaman aynı şekilde bizim gibi düşünmesini, bizim gibi yaşamasını beklememiz de çok doğal bir sonucu oluyor. Bizim hayallerimizi gerçekleştirmesini beklememiz de yine aynı şekilde bu beklentinin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor.
Yine araştırma sonuçlarına baktığımızda aslında çocuğa uygun olmayan beklentilerin ebeveyn tarafından çocuktan kendi özelliklerine uygun olmadan geliştirilmiş beklentilerin, yüksek beklentilerin ebeveyn-çocuk ilişkisine çok zarar verdiğini görebiliyoruz. Ve aslında burada ebeveyn-çocuk ilişkisinden de öte çocukların ruhsal gelişimi açısından da çok olumsuz sonuçları olduğunu görebiliyoruz. Bu anlamda bizim özellikle ergenlerle çalışırken ebeveynlere tavsiye ettiğimiz şey aslında kendi hayallerine odaklanmaktan ziyade çocuk için ona uygun olan ne varsa onu fark edip o konuda bir yönlendirme yapmalarını çabalamaya, teşvik etmeye çalışıyoruz. Daha da önemlisi aslında ebeveyn-çocuk ilişkisine yatırım yapmak çok daha önemli olanı. Çünkü çocuklar bu tarz beklentileri karşılayamadıkları zaman hem kendileriyle ilgili sağlıksız bir gelişime sebep olabiliyor bu durum. Diğer taraftan da aileleriyle ilişkilerini, ebeveyn-çocuk ilişkisini de çok kötü etkilediği için çocukların ailelerinden uzaklaşmasıyla sonuçlanabiliyor. Tabii ki bunu da hiçbir anne babanın tercih etmediğini biliyoruz. Ama fark etmeden bu beklentilerin, yersiz, yüksek beklentilerin çocuklarımızı bizden uzaklaştırdığını görmemiz mümkün oluyor. Yani çocuklar bizden uzaklaşırken aslında bir taraftan da bu hayallere ulaşma çabasına da girmiyorlar. Tam tersine anne babamın beklentisini karşılayamadım, onu mutlu edemedim diyerek bir taraftan mutsuz oluyorlar. Bir taraftan yine bizim istediğimizde sonuca da ulaşmamış oluyoruz. O yüzden çok işlevsel bir yaklaşım olmuyor. Ya da bazen bazı çocukların karakter özellikleri gereği belki çekingen olabiliyorlar, belki kendilerini ifade etme becerileri düşük olabiliyor. Bu durumda da yönlendirmeye daha açık olabiliyorlar. Ama yönlendirmeye açık olup sırf kendi ailesinin beklentilerini karşılamak için bir tercih yaptıklarında bu tercihlerin de onları mutlu etmediğini görüyoruz. Yani mesela birçok öğrenci bugün üniversitede sevmediği bir bölümü okuyor ve bunu bitirmek zorunda hissediyor. Ya da meslek hayatında çok karşılaşıyoruz. İşte belki de birçok insanın çok heveslendiği bir pozisyonda, mesleki olarak çok güzel bir konumda ama kendisini mutlu hissetmiyor.
Yani aslında bu tarz yönlendirmelerin çoğu zaman kişiye hem anne babayla çocuğun ilişkisine hem de çocuğun geleceği açısından çok zararlı sonuçlar getirebildiğini görüyoruz.
Sağlıklı iletişim aslında her şeyin anahtarı diyoruz ama bazen çocuklarla sağlıklı bir şekilde iletişime geçmek çok kolay olmayabiliyor. Çünkü onların dilini anlayabilmek, onların beklentisini anlayabilmek, onlara hitap eden bir dili tutturabilmek çok kolay olmuyor. Özellikle ergenlerle iletişimde ailelerin zorlandığını görüyoruz. İşte diyorlar ki terapiye geldiklerinde, ya tamam bunlar çok güzel ama biz çocuğa ulaşamıyoruz. Biz çocuğumuzla konuşamıyoruz en basitinden. Çünkü odasına kapanıyor, bir şey konuşmak istediğimizde bize cevap vermiyor, geçiştiriyor gibi cevaplar alıyoruz, tepkiler alıyoruz. Aslında burada belki ailelerin çocuklarına hitap eden dili tutturabilmeleri, bunu keşfedebilmelerinin çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle ergenlerle dediğim gibi konuşurken, onlara hitap ederken sorgulayıcı bir şekilde değil, işte öğüt verici bir şekilde değil ama onu anlamaya çalışarak ya da bazen neler yapıyor, onu neler meşgul ediyor, bunu öğrenmek istiyorsak işte günün nasıl geçti gibi çok klasik cümleler yerine, çünkü ergenler bundan sıkılıyor. Aslında küçük çocuklar da bundan sıkılıyor bu arada. Hani günün nasıl geçti? İyi. Hani genelde aldığımız cevap bu şekilde oluyor. Oysa ki bunun yerine daha orijinal sorular sormalıyız. İşte bazen ben de deniyorum hani çocuğumda hangisi etki edecek diye. Bugün seni en mutlu eden şey ne oldu gibi. İşte o zaman düşünüyor, şuna sevindim. Aa öyle mi? Bu seni neden bu kadar çok mutlu etti merak ettim gibi. Oradan bir yeni bir bakış açısı kazanmaya çalışmak, çocukla ayrı bir muhabbet kurmaya çalışmak faydalı olabiliyor. Ya da bazen çocuklarımızı ilgilendiren bir konu üzerinden de aslında onların gündeminde olan konuları takip ederek de onlara ulaşabiliriz. Yani bazen şöyle bir şey olabiliyor. Çocukların bizim için çok gereksiz olan bazı meşguliyetleri olabiliyor. İşte yine aynı şekilde terapide bazen diyorlar ki ya ama tamam hani onu anlamaya çalışıyorum ama çok gereksiz şeylerle uğraşıyor. İşte diyelim ki çok değişik bir hobi geliştirmiş aslında ama anne baba için bu çok gereksiz. Burada anne babaya şunu tavsiye ediyoruz genelde. Tamam, sizin için bu çok gereksiz gelebilir ama burada çocuğa belli bir sınır koyduktan sonra, yani tabii ki çocuğun her istediği yapılsın, çocuğa her kapı açık bırakılsın demiyoruz kesinlikle. Burada temel bazı sınırların olması gerektiği çok çok önemli. Ama belli sınırları koyduktan sonra ahlaki anlamda bir sakıncası yoksa, belki kimseyi tehlikeye düşürmeyecekse bu yaptığı tercihin hani belli ölçülerde ona bir alan oluşturacak şekilde hayatında yer etmesine müsaade etmemiz gerekiyor.
Çünkü diğer türlü çocuklar kendilerini anlaşılmış hissetmiyor. Yani anne baba dedi diye ilgi alanından çocuklar kolay kolay uzaklaşmıyorlar. Ama bunu ne yapıyor? Çocuk işte gizli kapaklı yapıyor. Bir oyun oynuyorsa, biliyorum ergenlerle de çalışınca çokça şahit oluyoruz onların ne tür yöntemler kullanarak aslında ailelerinin istemediği şeyleri yaptıklarına. Bir şekilde çocuk o yolu buluyor, o kanalı buluyor. Ama orada aileler aslında biraz daha çocuğa ulaşarak, ha burada nasıl bir oyun oynuyorsun? Yani direkt eleştirmek, öğüt vermek yerine o ne kadar işte şiddet içerikli bir oyun, ne kadar vahşet dolu bir oyun gibi bir yaklaşımdan ziyade orada bu oyunda ne hoşuna gidiyor, nasıl bir oyunmuş, hani birazcık böyle yanında oturup belki biraz daha bilgi edinmeye çalışarak, onunla biraz daha paylaşım içine girmeye çalışarak çocukla farklı kanallardan da iletişime geçmiş olabiliriz. Çocukları en iyi şekilde tanımanın en en önemli yollarından biri de elbette onu iyi bir şekilde dinlemekten geçiyor. Daha önce de belirttiğim gibi anne babalar olarak biz anne babalık refleksi hemen öğüt vermeye başlıyoruz. Hemen çocuğumuzu gördüğümüzde konuşmak istiyoruz. Ona böyle bir kanal açarak ulaşmaya çalışıyoruz. Oysa ki onu gerçekten dinlemek, onu konuşturmaya teşvik etmek, konuşmaya teşvik edip ondan bir şeyler almak, onun dünyasından bazı doneler almak çok daha kıymetli olabiliyor. Çünkü ancak o şekilde aslında çocuğun iç dünyasına yolculuk yapmış olabiliyoruz. Onu birazcık tanımak için bir fırsat sahibi olabiliyoruz. Çocukla zaman geçirmemiz de aslında onu tanıyabilmenin en temel şartlarından biri. Çünkü çocuklarla zaman geçirdiğimiz zaman farklı ortamlarda, farklı etkinliklerde onlarla farklı düzeyde paylaşımlar yapmış olabiliyoruz. Burada etkinlik deyince, paylaşım deyince ailelerin aklına genelde işte çok özel organizasyonlar yapmamız gerekiyor gibi bir şey gelebiliyor. Aslında burada kastettiğimiz şey, etkinlikle kastettiğimiz şey çok temel, çok basit şeyler olabilir. Yani en basitinden çocuğumla yaşına göre, tercihine göre bir çay yapmak, belki bir sıcak kakao hazırlamak, onunla birlikte bunu içmek, o arada bir iki muhabbet etmek, bu bile bir etkinlik olabilir. Ya da birlikte isterse yürüyüşe çıkmak ya da çocuk hiçbir şey yapmak istemiyordur. Giderim yanına otururum, işte bakarım, birazcık onu hissetmeye, anlamaya çalışırım, bir iki muhabbet kurmaya çalışırım ya da bir puzzle yaparım, belki bir film izlerim. Bunların hepsi aslında birçok ailenin elindeki şartları kullanarak ulaşabileceği güzel etkinlikler olarak çocukla daha iyi iletişim becerileri kurmak adına kullanabileceğimiz kanallar olabilir. Sağlıklı ebeveyn çocuk ilişkisinin aslında olmazsa olmaz dediğimiz en temel öğelerinden bir tanesi de çocuğun sevildiğini, kendisine değer verildiğini hissederek büyümesidir. Birçok faktörden bahsettik. Çocukla sağlıklı iletişime geçmek, onu tanıyabilmek için. Ama sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir psikolojiyle çocuğun büyüyebilmesi, daha sonrasında sağlıklı ilişkiler sahibi olan bir şahsiyete dönüşebilmesi için çocuğun çok temelde ben değerliyim, ben seviliyorum duygusuyla yetiştirilmesi çok önemli. Tabii burada ölçülü olmak, hani o değerli, seviliyor diye de her istediğinin verilmesini kastetmiyoruz. Belli sınırların olması gerektiğinin altını çizmiştik daha önce. Her konuda sınırlarımız olacak. Her konuda çocuk nerede durması gerektiğini bilecek. Ama bir taraftan da değerli olduğunu hissedecek. Yeri geldiğinde yaptığının, söylediğinin anlamlı olduğunun ona hissettirilmesi gerekiyor. Bu konuda da çok büyük yine böyle tepkilere, işte çok büyük iltifatlara da gerek yok. Sadece çocuğun yaptığı şeye kıymet vermek. Belki en basitinden bir Lego parçasını yapıyor, bir ev yapmış diyelim bir örnek olarak. Orada gidip de işte çocuk farklı bir ev yaptıysa, "Aa, senin evin değişik olmuş, bana bu evi anlatmak ister misin?" demek bile aslında çocuğa verdiğimiz bir önemi gösteriyor. Ya da işte farklı bir, işte daha büyük bir çocuksa eğer, orada da uğraştığı, hobisi, ilgilendiği oyunu neyse onun üzerinden, onunla ilgileniyor olmamız, onun üzerinden konuşuyor olmamız bile çocuğa uğraşlarının, kendi yapıp ettiklerinin değerli olduğunu hissini vermek için yeterli. Burada Peygamber Efendimizin yaşayan en güzel örnek olan Peygamberimizin bir sözüyle belki nihayete erdirebiliriz burayı. Çocuklarımıza asil insan muamelesi yapınız diyor. Yani biz asil bir insana nasıl muamele ederiz? Ona ehemmiyet verdiğimizi gösteririz. Asil bir insan karşımızdayken örneğin onu dinlerken bir taraftan telefonumuzla ilgilenmeyiz. Ama bu tabii ki yine ölçülü olmak noktasındaki önceki söylediklerimizi çürütmüyor. Orada da asil bir insanın gerektiğinde tabii ki onunla da ilgili ilişkimizde sınırlar olduğu konusunda ona da bazı hatırlatmaları yapmamız gerektiği gerçeğini değiştirmiyor. Seminerlerde, terapi seanslarında ailelerin, anne babaların sıkça sorduğu diğer bir soru da aslında çocuk gelişimi konusunda çocuk yetiştirirken ne okuyabiliriz, kimi dinlemeliyiz, kimi takip etmeliyiz gibi sorular çok fazla geliyor. Belki buradaki birkaç görüşümüzü paylaşmamız da faydalı olabilir. Burada aslında kimi takip ettiğimiz, kimin kitaplarını okuduğumuzun bilincinde olmamız çok kıymetli en başta. Çünkü bugün artık çok farklı kanallardan bilgi sahibi olabiliyoruz dedik en başta da. Ancak bu bilgi kaynaklarının her biri faydalı, gerçek doğru bilgi olmayabiliyor. Hatta bazıları bize zarar verebiliyor. Ben özellikle çocukları olan ailelerde bunu gözlemliyorum. Sosyal medyada takip ettikleri fenomenlerin, işte çocuk sahibi olan fenomenlerin ya da çocuk sahibi olmadan bir konuda uzman görüşü bildiren, işte görüşlerini paylaşan insanların anne babalara zarar verebildiğini görüyoruz. Çünkü burada aslında temel bir eğitim olmadan çocuk psikolojisine dair Gerçek anlamda bir eğitimi olmayan, tecrübesi olmayan insanların çok kolay bir şekilde işte bazı popüler yaklaşımları kullanarak, popüler teknolojik teknikleri kullanarak insanlara hitap edebildiğini görüyoruz. Ancak bu alınan bilgiler, bu alınan yaklaşımlar, kazanılan yaklaşımlar aslında çocuklarla ilgili anne babalara yarardan çok zarar sağlayabiliyor. Çünkü ulaşılamayacak hedefler olduğu zaman en çok aileler karamsarlığa kapılıp aslında yapabileceklerini de kaçırmaya başlıyorlar. Aslında burada kimi takip ettiğimiz, hangi kitabı okuduğumuzdan da daha da önemlisi çocuğumuzu anlamaya çalışmak, onu tanımaya çalışmak, onu dinlemek, bir anne baba olarak bizim onunla daha sağlıklı iletişime geçmemiz için en temel hususlar olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak sağlıklı sınırlar çizerek, çocuğumuzu anlayarak, ona değerli olduğunu hissettirerek yetiştirdiğimiz nesiller bırakabilmeyi diliyorum.